1990'lı yılların başlarında son derece önemli bir arkeolojik bulgu elde edildi. Bu arkeolojik bulgular eski bir Arap şehrine aitti. Bu bulguyu daha da önemli hale getiren bir özellik daha vardı. Bu şehir ve kavim, Kur'an'da anlatılan Ad kavminin yaşadığı yerdi. Kur'an'da sözü edilen bu şehri bulan kişi, amatör bir arkeolog olan Nicholas Clapp'ti. Bir Arap tarihi uzmanı, belgesel yapımcısı ve aynı zamanda amatör bir arkeolog olan Nicholas Clapp, Arap tarihi üzerine yaptığı araştırmalar sırasında bir kitaba rastladı. Kitapta çok eski bir şehir olan Ubar'dan ve bu şehre ait olan bir patikadan söz ediliyordu. İngiliz araştırmacı önce bu patikanın izlerini bulmaya koyuldu, NASA'ya başvurarak bu bölgenin resimlerinin uydu aracılığıyla çekilmesini istedi. Daha sonra da Kaliforniya'da Huntington Kütüphanesi'nde bulunan eski yazıtları ve haritaları incelemeye başladı. Kısa bir araştırmadan sonra Mısır Yunan coğrafyacısı Batlamyus tarafından milattan sonra 200 yılında çizilmiş bir harita buldu. Haritada bölgede bulunan eski bir şehrin yeri ve bu şehre doğru giden yolların çizimi gösterilmişti. Üstelik bu yollar NASA'nın çektiği resimlerde görülebilen yol izleriyle kesişiyordu da. Bu yolların bitiş noktası ise eskiden bir şehir olduğu anlaşılan geniş bir alandı. Böylece efsanevi şehrin yeri bulunmuş oldu. Başlatılan kazılar sonucunda da şehrin harabeleri ortaya çıktı. Bu eski şehrin Kur'an'da bahsedilen Ad kavminin kenti olduğunu kanıtlayan asıl delilse bu yıkıntılardı.
Çünkü kazılarda ortaya çıkarılan yapılar arasında uzun sütunlar yer alıyordu. Tıpkı Kur'an'daki ayetlerde anlatıldığı gibi. Rabbinin Ad kavmine ne yaptığını görmedin mi? Yüksek sütunlar sahibi İrem'e, ki şehirler içinde onun bir benzeri yaratılmış değildi.